Merhaba, ben Pelin Güçlü. Nefes ve yaşam koçuyum. Nefesin bilincimde yarattığı değişimlerle, kendi deneyimlerimden yola çıkarak, kişilerin yaşam içerisinde karşılaştıkları olaylar karşısındaki düşünceleriyle oluşan fiziksel, zihinsel ve ruhsal yüklerinden arınmalarını sağlıyorum. Verdiğim nefes ve yaşam koçluğu seansları ile anksiyete, panik atak, şiddetli regl ağrıları, adet düzensizlikleri, tiroid, gastrit, migren, bel, boyun ve sırt ağrıları gibi birçok rahatsızlığı çözüme kavuşturuyorum. Misyonum nefesin yaşamdaki doğal etkisini kullanarak kişileri fiziksel ve mental yüklerinden özgürleştirmek, varoluşlarındaki sonsuz kaynakla bağ kurmalarını sağlamak, hayatın her alanında bulundukları noktadan çok daha ileriye adım atmalarına rehberlik etmek. Tüm dünya insanlarının bir gün varlığındaki sonsuz ve hakiki gücü keşfettiğini ve kusursuz bir yaşam yolculuğu içerisinde ilerlediğini görmeyi çok isterim.